Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız, yapmak istediğiniz şey, yapmak istemediğiniz şeyleri zorla içinize bir şeyler size yaptırıyorsa bunlara engel olmak için bir işlem anlatacağım. Bu yapacağımız işlem sizi tamamen kendi iradeniz dışında hareket etmemenizi sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde kendinizi toparlarsınız. Bu bakımı yapmadan önce bana ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından ücretsiz bir bakım yaptırın. Yaptığımız bakımda sorunun ne olduğuna bakarak daha dikkatli şekilde yardımcı olmayı sağlarım sizlere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.